Evet. Şimdi otuz saniye kaldı. Ya bir daha oynadım çünkü Hunger Games geçen hemencecik öldüm. O kadar çabuk öleceğimi tahmin etmiyordum ve başlıyor. Hemen gidelim şuradan. Şu yazılardan da önümü göremiyorum ha. Tamam. Buradan devam edelim. Oh. Ya ben şu yazıları kapatacağım ya. Vallahi. Hiç göremiyorum. Burada sandık. Evet. Taş kılıç. Vay. Taş kılıç çıktı. Güzel. Çok iyi. Şöyle şunları alalım. Heh, şöyle yemeği. Çok yemek de o kadar güzel değil. Adam var buraya. Her oha, kim vuruyor lan? Dur dur, kaç kaç. Oha. Abi bir daha o kadar çabuk ölürsem yani. Lan. Abi abi. Abi tek vuruşluk canım kaldı. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Allah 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 Allah. Gelme. Yavrucuğum gelme bak, gelme ya. Sen git git vallahi git ha. Kaç. Abi. Abi bir, bir vuruşluk canım kaldı bak, git git diyorum, git. Git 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 git. Oha, biri öldü galiba. O ne lan? Abi o ne? Magma küp mü o ne? Bu ne ya? Oha. Abi bu ne? Yine öldüm ya. Böyle şey olmaz kardeşim. Bu kadar mı noob olur insan?